Evet, az önce çıktı aldığımız optik formu öğrencilerimize uyguladıktan sonra baskı makinesinde tarayacağız. Fotokopi makinesinde tarayacağız. Ya da tarayıcınız varsa orada da tarayabilirsiniz. Flash belleğe taramanızı tavsiye ederim. Eğer ağ üzerinden tarayabiliyorsanız o da olur. Flash belleği taktım. Algılandı dedi. Tara menüsüne geliyorum. Hafıza aygıtını seçiyorum. Burada önemli olan çözünürlük üç yüz D P I olmalı. Eğer siyah beyaz çıktı aldıysanız renkliyi seçmeseniz olur. Dosya tipimiz, dosya biçimimiz P D F olmalı. Tek taraflı, sadece ön yüzünü tarasak yeterli. Kaydete basıyorum. Tarıyor. Tarama işlemi tamamlandı. Şimdi flash belleğe attığımız cevap kağıtlarını sisteme yüklemeliyiz.